AKSA Süper Lig Süleyman Göktaş sezonu 30. hafta karşılaşması Lefke'nin konuğu Çetinkaya. Lefke 16 Ağustos stadında oynanıyor karşılaşma. Mücadelenin hakemi Hakan Ünal. Her iki takım açısından da rahat bir karşılaşma. İki takımın da ligde rahat konumlarından dolayı karşılaşma öncesi takım kaptanları, hakemler hatıra pozu verdi. Maça Lefke başlıyor. İlk bölümde Çetinkaya ataklar. Recep yapıyor ortasını. Cabi kontrol, vuruş, top ağlarda. 11. dakika Çetinkaya 1-0 öne geçiyor. Lefke deplasmanında Yusumane Cabi gol krallığı yarışı veriyor. Golünü atıyor Karadağ'da Cabi. 1-0 önde Çetinkaya. Ahmet Hatay uzak mesafe şansını deniyor. Farklı şekilde top dışarıda. Mustafa Süzgen şimdi vuruyor. Kaleci Mehmet Başarılı. Yasin'le geliyor Çetinkaya. Vuruş asfaltla dışarıda. Yine Yasin. Yine şansını deniyor. Kaleci Vedat Başarılı. Lefke geliyor şimdi. İçeriye çevrilen top. Serhat gol pozisyonu, top dışarıda. Genç futbolcu zoru başardı bu pozisyonda. Şimdi Cabi vuruyor, topu ağlara gönderiyor. Kendisinin ve takımının ikinci golü 38. dakikada geliyor. Cabi'den sert ve düzgün bir vuruş. Kaleci Vedat'ı mağlup ediyor. Yine Cabi kaleci Vedat'ı geçiyor ancak topu ayağından açıyor. Sonuç gelmiyor bu pozisyonda. İlk yarıda Çetinkaya'nın 2-0 üstünlüğü var Karadağ'da. İkinci yarıdan görüntüler izliyorsunuz. Cabi kaleciyi çalımlıyor bu pozisyonda. Cabi topla fazla oynuyor. Pozisyonunu kaybediyor. Daha sonra Muammer topu dışarıya atıyor. Cabi topu kazanıyor. Vuruyor, top direkten dönüyor. Şanssız an Cabi için. Çıkarken kaptırılan top. Cabi yapıyor plasesini, Vedat başarılı. Şimdi Yasin'le geliyor Çetinkaya. Yasin içeriye çeviriyor. Tek vuruş Cabi'den, dönen top Durmuş. Genç futbolcu golle tanışıyor. Lefke deplasmanında 17 yaşındaki Durmuş Oduncu izliyorsunuz. Topu önünde buluyor. Yapıyor plaseyi. Top ağlarda. Skor 3-0. Lefke'nin ender geliştirdiği ataklardan orta, şut karışım bir vuruş direkten dönüyor. Muammer savunma arkasına pas. Cabi topla buluşuyor. Cabi topu ağlara gönderiyor. Bu gol Cabi'nin gol krallığını ilan ettiği anlamına geliyor. 80. dakikada izliyorsunuz Cabi. Güzel bir gol. 26 gole ulaşıyor Cabi ve sezonu gol kralı olarak tamamlayacak. Şimdi Arda ile geliyor Çetinkaya. Sonuç gelmiyor bu pozisyonda. Lefke atağı Koassi. Koassi vuruyor. Top direğe de vurup dışarıya gidiyor.
Uzun gönderilen top. Maçın son düdüğü geliyor. Mücadeleyi Çetinkaya 4-0 kazanarak sezonu 3 puanla tamamlıyor.